Değerli izleyenler, sırada sizler için derlediğimiz kısa haber turumuz var.
AK Parti Bahçesaray İlçe Başkanı Cumali Sabırlı gece gündüz demeden hane ziyaretlerini sürdürüyor. Gittiği her yerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını götüren Sabırlı, vatandaşların sorun ve sıkıntılarıyla yakından ilgileniyor. Hasta ve yaşlıları da ziyaret etmeyi ihmal etmeyen Sabırlı, Türkiye üzerinde oynamak istenen oyunları da tek tek vatandaşlara anlatarak birlik ve beraberlik vurgusu yapıyor. Türkiye'nin güçlü bir devlet olduğunu dile getiren Sabırlı, ülkemizin üzerinde oynanmak istenen oyunları hepimiz görüyoruz. Bu oyunları bertaraf edecek güce ve kudrete sahibiz dedi. Van'ın Bahçesaray Kaymakamı Ömer Tuğrul Kundakçı, öğrencilerin daha iyi bir ortamda eğitim görmeleri için temin ettiği iç ve dış duvar boyasını Milli Eğitim Müdürlüğü'ne teslim etti. Çaldıran iki bin on sekiz Gençlik Spor Kulübü Tekvando sporcuları Kaymakam Hasan Hüsnü Türker'i ziyaret etti. Van'da jandarma ekiplerince yapılan çalışmalar sonucunda iki yüz kırk üç bin yüz seksen bir adet İran menşei tıbbi hap ele geçirildi. Van'ın Erciş ilçesi Morgedik mahallesine mevsimin ilk karı yağdı. Kış mevsiminin yaklaşmasıyla ve havaların soğumasıyla birlikte Erciş'te kırk kilometre uzaklıktaki Morgedik mahallesine mevsimin ilk karı yağdı. Yağan kardan dolayı Erciş Belediyesi karla mücadele ekiplerince yol açma çalışmaları başlatıldı. Yaptığı prestij cadde çalışmalarıyla kente değer katan Van Büyükşehir Belediyesi hizmetlerini sürdürüyor. Bu kapsamda Fen İşleri Dairesi Başkanlığı'nca Van A V M Kavşağı ile Karşıyaka beş Yol Kavşağı arasında bir kilometrelik Erekdağ Caddesi baştan aşağı yenilendi. Nüfus ve Vatandaşlık Genel Müdürlüğü'nün koordinasyonunda gerçekleştirilen mekansal adres kayıt sistemi eğitimleri Van'ın Erciş ilçesinde de yapıldı. Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Deprem Dairesi Başkanlığı'ndan yapılan açıklamada Muradiye ilçesinde saat sıfır altı elli dokuzda üç nokta dokuz büyüklüğünde bir deprem meydana geldiği belirtildi. İlçede kısa süreliğine paniğe neden olan depremde herhangi bir can kaybı veya mal kaybı yaşanmadı.